Taşacak Bu Deniz inanılmaz bir bölümle ekranlara geldi. Heyecanın ve gerilimin had safhada olduğu ve oyunculukların konuştuğu bir bölüm izledik. Reytingler tavan yaparak yine zirvenin sahibi oldu. Peki yeni bölümde neler olacak? Herkesi şaşırtan ve şok edecek gelişmeler var. Taşacak Bu Deniz'in yönetmeni Çağrı Bayrak'tan gelen herkesi heyecanlandıran açıklama ne? Eleni gerçekten gitti mi? Büyük sır açığa çıkıyor mu? Esme'den bir kızı olduğunu öğrenen ve sarsılan Adil ne yapacak? Esme ve Adil arasındaki büyük yüzleşmede neler yaşanacak? Esme Şerif'ten boşanacak mı? Herkesi şaşırtacak efsane ters köşe kimden gelecek? Oruç ve Eleni aşkı rafa mı kalktı? Evlenmeye hazırlanan Oruç'u kim durduracak? Hepsi ve daha fazlası videomda olacaktır. Videoya geçmeden önce Adil ve Esme kızlarının Eleni olduğunu artık öğrensinler diyenler, videoyu beğensinler ki senariste sesimizi duyuralım. Hadi videomuza geçelim. Tartışmasız şu ana kadarki en iyi bölümü izledik. Adil, Esme ve Eleni etrafında şekillenen bu bölüm hepimizi tatmin etmiş olacak ki reytingler inanılmaz derecede yüksek geldi. 15.11 gibi bir reyting alarak zirvenin tek sahibi oldu. Büyük yüzleşmeler yaşandı ve bu bölümde sonuca bağlanamadı. Taşacak Bu Deniz yönetmeni merak uyandıran bir açıklama yaptı. Asıl bölüm haftaya diyerek büyük spoiler veren yönetmenimizin açıklaması tüm fanları heyecanlandırdı. Peki yeni bölümde neler oluyor? Hep birlikte inceleyelim. İlk olarak bu bölümde Eleni, Adil ve Esme'nin tartışmasız en iyi sahnelerini ve oyunculuklarını izledik. Ters köşelerin olduğu ve bazı sırların saklandığı bir bölüm oldu. Eleni annesini bulamayınca hayal kırıklığına uğradı. Esme onu teselli etse de Esme'ye çok kırgındı. Çünkü Esme Eleni'ye kendini annesi gibi hissettirmişti. Aslında bu duygular karşılıklıydı. Eleni de onun kızı gibi hissetmişti. Ancak DNA sonuçları değiştirilip anne babası çıkmayınca herkes şimdilik ikna olmuş gibi göründü. Bu durum Eleni'yi üzerken Eleni Harvard'dan çağrılınca gitmeye karar verdi. Havalimanında ise bombayı Adil'in kucağına bıraktı. Esme senden kızını saklıyor, ismi Aleyna. Toprağa gömdüğünü söyledi diyerek Adil'i şoka soktu. Aslında Aleyna ismi teorilerimize göre geçmişte Esme ve Adil'in kızımız olursa adını Aleyna koyalım diye hayal ettikleri bir flashback sahnesinden geliyor. Hatta ve hatta bu dizide de spoiler olarak verildi. Adil'in konağındaki A harfi Adil'den çok aslında kız çocuğu hayallerindeki Aleyna'nın baş harfi olabilir. Eleni gerçekten gidiyor mu? Bölüm sonları genelde ilk fragmanda gösterilmiyor arkadaşlar. Ben Eleni'nin kesinlikle gitmeyeceğini düşünüyorum. Oruç'un Eleni'ye engel olacağı düşüncesindeyim.
Ama gidiyorsa da mutlaka bu kadar zeki bir kızın bir planı vardır. Sonuç olarak Hicran'ın annesi olduğuna ve o DNA sonuçlarına inanmadı. Haliyle bunu araştırmak için kendi DNA testi yaptıracaktır. Bu yüzden de yurt dışına gidiyor olabilir. Gitmezse de mutlaka başka bir hastanede yaptıracaktır. Önümüzdeki bölümde yine heyecanlı sahneler bizi bekliyor olacak. Sırlar yavaş yavaş açığa çıkıyor. İlk bombayı Eleni giderken Adil'e söyleyerek patlattı. İşte düğümün çözüleceği kilit nokta burası olacak. Havalimanında bu büyük sırrı öğrenen Adil delirecek ve Esme'ye hesap soracak. Esme de sen üzülme diye bunu söylemedim, içimde yara kaldı diyerek onu teselli edecek ve o dönem yaşadıklarını anlatacak. Ancak bu sırrın yıllardır kendinden saklandığını öğrenen Adil bunu kabul etmeyecek. Kızının mezarını görmek isteyecek. Fragmanda da gördüğümüz gibi Aleyna'nın mezarına gidecekler. Fakat Adil hiçbir şekilde yine ikna olmayacak. Aleyna'yı bulmak için girişimlerde bulunacak. Esme ile birçok kez yüz yüze gelecek olan Adil hamile olduğunu söyleseydin seni bırakmazdım diye içi içini yiyecek. Peki Aleyna ve Eleni aynı kişi mi? Evet, aynı kişi. Eleni evlatlık alındığında ismi Aleyna'ydı. Yurt dışında yetiştiği, eğitim gördüğü için ve Aleyna'yı bulmasınlar diye orada onu alan aile Eleni ismini verdi. Bir an olsun heyecan dinmek bilmiyor. Yeni bölümde Eleni gidene kadar yine araştırmalar yapacak. Zaten Hicran'ın annelik rolü bana hiç geçmiyor. Eleni'nin de inanmaması gayet normal. Hicran bana o duyguları hissettiremedi, bilmiyorum siz o hissi alabildiniz mi? Peki Esme Şerif'ten boşanacak mı? Esme Şerif'e bunu söyleyecek ancak Şerif asla kabul etmeyecek. İkili arasındaki gerilim tırmanacak. Esme'yi kaybetmek istemeyen Şerif Eleni ve Adil üzerinden oyunlarına devam edecek. Zarife bu bölümde kendine gelecek ve onların boşanmasına engel olacak. Zarife ve Şirin Furtuna'nın baskıları Esme'yi bastıracak. Bu boşanma olayı 2-3 bölüme yayılacak. Neler olacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Gelelim beni üzen Oruç ve Eleni çiftinin ayrılığına. Oruç Eleni'ye yaptığı hatayı kendine yediremedi ve herkesin içinde Sevcan'la evleneceğini duyurdu. İşte hata üstüne hata yapan Oruç yine yanlış bir karar aldı. Ancak bu düğün olmayacak arkadaşlar. Oruç Eleni'yi denize itenin Sevcan olduğunu öğrenecek ve Eleni'ye ulaşmak için elinden geleni yapacak. İşte herkesi şaşırtan ters köşe Sevcan'dan gelecek arkadaşlar. Evlilik hazırlığında olan Sevcan, Oruç'un Eleni'yi ittiğini öğrendiği gerçeğiyle sarsılacak. İşte burada teori ve analizlerimize göre Sevcan, Eleni ve Oruç'un görüştüğünü öğrenecek. Oruç'u kaybetme korkusuyla ortaya büyük bir yalan atacak. Nişanı atmanın eşiğine gelen Sevcan son kozunu oynayarak Oruç'a hamile olduğunu söyleyecek. Oruç bunu duyunca şok olacak. Kalbi ve aklı arasında kalacak olan Oruç ne yapacağını bilemeyecek.
Burada en büyük desteği Esme'den görecek. İşte Esme'nin bu desteği Oruç'ta duygusal anlar yaşatacak. Yönetmenimizin asıl bölüm haftaya demesinin en önemli sebebi bu olay olabilir. Oruç yengesi Esme'nin bu desteğini görüp ona daha fazla ihanet etmek istemeyecek ve gerçekleri ona anlatmaya başlayacak. Bu kaçıncı bölümde olur bilmiyorum ancak Oruç Esme'ye Eleni'nin annesi olduğunu itiraf edecek. Bu itiraf karşısında şok olan Esme Oruç'a, bunu Adil kesinlikle duymayacak yengem diyerek tembihleyecek. Çünkü Adil çok büyük yemin etti. Böyle bir durum ortaya çıkarsa o fırtınaları bitiririm, ben de katil olurum diyerek Eleni'ye söylemişti. Eleni de bu gerçekle iki bölüm içinde yüzleşecek. Önümüzdeki bölümlerde Eleni ve Esme kavuşması kesin olarak oluyor. Bu büyük kavuşma tüm Türkiye'yi ekrana kitleyecek. Adil'i kaybetme ve katil olma korkusuyla anne kız sezon finaline kadar bu gerçeği ona söylemeyecek. Şerif ve Adil'in karşı karşıya geldiği sahneler çekildi. Fırtınalar ve Koçarilerin rekabeti diziye heyecan katmaya devam edecek. Peki Taşacak Bu Deniz'in final olma ihtimali var mı arkadaşlar? Öncelikle şunu söyleyeyim, dizi tek sezonluk planlandı. Ancak bir anda popüler olması ve herkes tarafından seyredilmesi, yönetmen ve yapımcılar için ikinci sezonunda olacağını gösteriyor. Çünkü Ulaş Tuna Astepe'nin Karadeniz dizilerinde gösterdiği performansı bilmeyen yok. Özellikle Sen Anlat Karadeniz'deki Tahir rolüyle herkesin hafızasına kazınmıştı. İşte Adil karakteri de o şekilde olacak. Esme Adil ve kızının hikayeleri ikinci sezonda da bizimle birlikte olacak. Reytingler beklenenin çok üstünde geldi. Herkes Eleni'nin kızları olduğunu öğreneceklerini düşündüğü için ekrana kilitlendi. Dizi henüz 7. bölümde ve daha çok erken. Esme bu gerçeği öğrenirken Adil'in bu gerçeği öğrenmesi 15 ila 20 bölümleri bulacaktır diye düşünüyorum. Taşacak Bu Deniz ile ilgili gelişmelerden ilk benim haberim olsun diyorsanız abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.